Evet sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz bizim ceza yasamız var, mahkeme usul kanunlarımız var. Şimdi burada arkadaşlar ceza alıyorlar. Bakıyorsunuz bazen aklınızın almadığı cezalar. Yani biliyorsunuz bazı cezaevinde arkadaşlar var. İşte binlerce yıl ceza almış. Yüz binlerce yıl ceza almış. Yani nasıl bunu yatacak insan ömrü şu kadar? Veya da ömür boyu hapis cezası almış. Veya ağırlaştırılmış müebbet almış. İstersen 10 defa ağırlaştırılmış müebbet alsın, binlerce hapis cezası alsın. Şimdi biliyorsunuz infaz yasamız da farklı. Yani mahkeme usul kanunumuz ayrı, infazımız daha farklı. Şimdi infaza göre arkadaşlar bir insanın cezaevinde en uzun tutulma süresi 30 yıl. Yani istesen sen binlerce, milyonlarca ceza al, 30 yıldan sonra seni tutamazlar cezaevinde. Zaten orada da efendim infazın şartları, işte diyelim ki de biraz hücre cezası alırsın, koğuş cezası alırsın, sonra açığa çıkarsın, sonra açıktan seni şartlı tahliye ederler. Yani belki o 30 yıla yatacağının da belki o kadar da yatmayabilirsin. Buna benzer. Yani o anons edilen veya verilen hükümler farklı. Ama olur, bunun yanında cezaevinde bir gün kalmak bile birçok insan için züldür. Zulümdür. Ama bazıları için de cezaevi yaşam tarzıdır. Şimdi biliyorsunuz cezaevinde diyelim ki ne zaman zaman yaşadık, işte aflar çıkıyor, genel af çıkıyor, kısmi aflar çıkıyor. Şimdi bunların da şartı nedir? Yararlanmak isteyenler cezaevinden çıkıyor. Bazıları diyor ki ben cezaevinden çıkmak istemiyorum diyor. Çünkü adam oranın yaşam şartına uymuş. Veya onun için uygun. Veya çıkanların birçoğu da geri dönüyor cezaevine. Bunun gibi düşünün. Yani o anons edilen, işte verilen hükümler bazen yerini bulmuyor arkadaşlar. Diyelim ki de müebbet hapis vereceksen, diyelim ki almıştır. İki defa müebbet hapis almışsa, ağırlaştırılmış müebbet hapis almışsa veya suçu sabitse, kesin delillerle kanıtlanmış, ispatlanmışsa bunu efendim infaz edin, kurtulun. Yani idam yasası gelsin. Kurtulsun, yani orada onu beslemenin bir alemi yok ki.